Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Sizinle, sizinle bugün bir de bir videolar izleyeceğiz. Evet, video. Videoyu. Tamam. Başladı, tamam mı? Videolar hazırlıyorum. üç, iki, bir. Başladı. Sıradaki videomuz hangisi olsun? Bu ne? Hile. Hayır, hayır. Bunu izleme, bu korkunç. Hayır arkadaşlar, sizin için izlemiyorum. Ben izlemek istemiyorum. Oğlum ben korkunç bir şey izlemek istemiyorum ya. Shorts. Ya Shorts'ı çok kanlı falan izlemek istemiyorum ya. Bu neymiş? Bu neymiş? Bunu çok merak ettim. Bu neymiş? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Lan? Ne lan? Oha. Ne lan? Daha daha neler, daha neler, daha neler. Daha neler ya? Bunu daha neler artık, daha neler. İzlemem bunu, ben bunu izlemem. Hayatımda izlemem, tamam mı? Hayatımda gerçek izlemem. Bunu izleyeyim, nasıl bir şeymiş? Ya ben abla başladık ya. Ben sizin için atlat, sizin için atlatıyorum arkadaşlar. Evet, izliyoruz bakalım.
And the teacher was very bad to me.
Tamam, çantasını aldı okuldan. Aa, ben bu arkadaşlar ben bu bölümü izlemiştim. Hatırlıyorum. Oh.
Let's go home. Play some game.
Ana kapıyı kırdı. Ha?
Minecraft. Yeah.
Aynen değil.
I can't wait.
Çantasını. Evet, açtı. Tamam. Tamam, okulunu tamam. Tamam, çantasını bıraktı.
Oh, I can't wait to play Minecraft.
Evet, oynuyor.
Okay, let's make ready.
Tamam.
Okay.
Tamam.
Come on.
Windows tamam.
So long waiting. Come on.
Tamam arkadaşlar, şimdi tamam.
Oh, X P man.
Hadi ne? Ne? Nasıl?
Five, six, seven, eight.
Evet.
Uh, nice.
Bu derken tamam oynuyoruz. Evet tamam.
What? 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 Ah.
Tamam.
What was that?
Tamam.
Uh, okay, play.
Hadi bakalım.
Minecraft, Minecraft, yeah, come on, Minecraft.
Tamam, Minecraft. Tamam, sıfırı.
Yeah. New world.
Tamam, güzel.
Um, huh?
Oyna bakalım.
What? My mouse? The heck?
Oyna oyna. Arkadaşlar,
Whoa, no. What is this?
bu ne?
Ah.
Bu ne arkadaşlar?
Whoa, what is with my mouse?
Arkadaşlar bilgisayar çıldırdı bence.
Please, what is it?
Arkadaşlar bu ne?
Oh, this is strange.
Arkadaşlar normal.
Play with the house.
Tamam, eve inşa edeceğiz.
Some wood.
Tamam.
Oh, lag.
Onu, onu da Ay onu kasıyor, tamam.
What is this lag?
Tamam. O niye oyunu kasıyor? Oğlum nasıl kasıyor lan? Oğlum oyunu bile kasmaz. Nasıl? Ne oluyor?
Ah, no!
Arkadaşlar bir şey... Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, aslında bu bir bilgisayarı kullanırken böyle şeylere inanmayın. Bu aslında böyle olmuyor. Kendisi kasmıyor. Eğer bir canavar çok doğurursanız öyle kasıyor. Oyun yani böyle çökmez yani. Bu video olduğu için aslında böyle olmaz. Buna inanmayın, tamam mı arkadaşlar? Hadi başlatıyorum. Ha.
Ah,
Oyun çöktü. A
no! Blue screen!
Mavi.
No!
Arkadaşlar bu arada mavi ekran da çıkmaz. Haberiniz olsun. Mavi ekran çıkması çok saçma bir şey. Ya. O ne? O adam bilgisayarını kırdı.
So angry now. Come on, Pete, kill you.
E, hile bu. Üf. Arkadaşlar ölçü şey yaptı.
Come on, let's take some bathing. <laughs>
Hay Hayda. Abi sen ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar bunu sakın evde denemeyin. Elektrik çarpar size, haberiniz olsun. Bunda eğer siz ölürsünüz. O yüzden bunu sakın yapmayın, sakın. Ya oyun çöktü diye böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Eğer havuzunuz varsa böyle böyle bir şey de yapmayın, ıslatmayın, tamam mı? Bak kıza anneniz, sakın bunu yapmayın. At. At. Ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Fare ne yapıyor?
Bye-bye.
Hayda, mouse'unu suya attı. Bu ne?
I don't...
Sakın. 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 Yapma oğlum. Oğlum bin lira para vermedin mi oğlum sen buna? Aa, arkadaşlar bunu sakın denemeyin, yoksa bana bilgisayar alıyorsun neden? Bana bilgisayar alıyorsun neden peki boşuna kırıyorsun?
How are you?
Yanlışlıkla.
Good?
Allah seni. Ne yapıyorsun lan?
How are you doing? How?
Orada şey ne yapıyor?
How is your...
Abi yapma. Yapma. Oğlum manyak mısın?
Oh, no, it's broken.
Evet. Ne yapıyor?
Okay, let's go home.
Hadi eve gidelim.
Hmm?
E, ayağını siliyor. Tamam. Ta yeter.
Mm-hmm. Okay.
Tamam.
Oof. Ah.
Şey.
Okay. I now have no computer.
Tamam, liste sahip bana ne? Canım benim.
What I do now? Hmm. Ah, I go swimming, yes.
Yiyecek mi?
Ooh, that was a very hard day.
Ördek. Arkadaşlar Minecraft'ta ördek mi var yani? Bu böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok vallahi.
Can I swimming and pool?
Oğlum tavuk değil ki bu. Neyse. Neyse bu tavuk değil. Neyse hangisini yapalım? Hiçbir donda olmaz. Hangisi? Hangisi? Hangisi olsun? Hangisi? Hangisi? Hangisi acaba? Ne açacağım ya? Böyle maçını açayım yine. Heh.
Evde kurtulmak için gerçekten güzel bir gün.
Sesini açayım. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyor? Türk, Aa Türkiye. Tamam. Oha! Aşk yaşıyorlar. Aşk yaşıyor. Oha! Aşk yaşıyor. Adam aşk yaşıyor. A, Almanya. A, hayır Nazi olmaz Nazi. Ee.
İngiltere, İngiltere. Almanya bana saldıracak. Lütfen bana yardım et.
Ya çıldıracağım ya.
Barış.
Ne?
Barış değil mi Almanya?
Nazi olmaz. Hayır. Hayır. Bu nasıl bir yüz ya? Bak. Bu nasıl yüz?
Hey Türkiye.
Neyse bu... Aa!
Ne oldu? Tü- Türkiye?
Aa! Lan bu muydu lan? Neyse bunu açayım ya.
Te voy a enseñar un truco muy fácil que impresionará a todos.
Ben bunu deneyeyim. Ya reklam olmasın artık. Geç. Bakalım bak.
Merhaba Bulgaristan. Baklava almaya geldim. Kaç lira acaba? Yanımda elli lira var ama.
Baklavamız yüz liradır.
Ha?
Pekala. Para çekip geliyorum.
yüz lira mı? Arkadaşlar bir baklava yüz lira mı? Bir baklava yüz lira nasıl olur arkadaşlar? Bir baklava yüz lira mı?
Evet, yüz lira getirdim.
Maalesef baklavanın fiyatı iki yüz T L yükseldi.
iki yüz mü?
Nasıl yani?
iki yüz mü? iki yüz. Arkadaşlar iki yüz mü? Ne? O nasıl bir ses ya?
Al T L.
Sürekli geliyor. Ne?
Sen gitmişken baklavanın fiyatı beş yüz T L oldu.
Ne?
Ne?
beş yüz ne? Ya yeter, yapma şunu. Bulgaristan nefret ediyorum senden.
Al şunu ve bana artık baklavamı ver.
Üzgünüm ama bu kelimeyi söylerken fiyat bin T L oldu.
Ne?
Yeter artık. Paramız bu kadar mı değersiz oldu? Almıyorum baklava.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bizi kötü kullanırız diye böyle kabul etmiyor. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Hala çıldıracağım. Aa, Nazi Almanya'sı doğum günü bakalım bak. Ee, iki yumurta ekleyin tamam. Aslında e, Nazi Almanya'sı hiç beceremez. Ya. Lan. Böyle şey mi yapılır ya? Ne yaptı? Oh. Aa. Amcamı kırdı ya. Tamam. Tamam. Aa, o camı kırdı ya. Evet tamam yumurta. Çırpın. Tamam. Çırpın. Un değil mi? Aa Fransa. Allah'ım sıfırmış. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Böyle şey mi? Ağzına petrol. Petrol ne alaka? Petrol ne alaka? Dört yıl. On dört yıl ne? Ne? Oğlum yanmış artık. Allah seni... Çek yanmış. Oy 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 oy. Tamam. Ne ya? Oğlum sizin psikolojiniz bozulur ya. Nerede oğlum bu? Neyse. Başka izleyeceğim var mı? Bence Bence yok sanırım. Bir bakacağım yine de. Hiç pes etmem ben. Oo, neyse. Güzel, güzel. Evet. Anlaşıldı. Bu ne ya? Adam öldü Deniz. Aa bunu izleyin ya, çok güzel. Ya.
Başlatan ülke Suriye oldu.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, ben var ya Burak'ı çok seviyorum valla. Küfür etmez, kavga etmez. Bence bunu kanalına gidin. Çok güzel eğlenirsiniz. Bak savaş şeyleri çok güzel arkadaşlar. Bunu öğrenin. Çok güzel. Ben bunu bile sevdim. Eğer buna abone olursanız, buna yorum atarsanız ben de size like atarım arkadaşlar. Tamam mı? Like atarım. Hepinize de kalp atıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Size yorumunuzu yazacağım. Abone olduğunuz için teşekkür edeceğim dedi. Bana da abone, abone oldum bu arada. Hadi devam edelim şimdi.
Suriye ordusu yaptığı açıklamada Hatay'ın eski Suriye toprağı olduğunu ve geri alınmasının zamanının geldiğini söyledi.
Ee, ne olmuş ki?
Bunun üzerine ise Rusya'ya, Rusya, Türkiye'ye savaş açıyorum.
Aa Rusya benim.
Yanında yer alır mısın?
Evet Rusya benim yüzüm.
Rusya Suriye ile yakın arkadaş olduğu için bunu kabul ederek Suriye'nin tarafına geçti.
Ee,
Türkiye ise bundan haberdar olunca NATO'ya, NATO, Suriye bize savaş ilan etti.
tamam.
Bize yardım edin. Etmeyecekseniz de açıkça söyleyin, kendimize başka müttefikler arayalım. Deyince NATO yardım konusuna kararsız kaldı. Ama savaşın ilerleyişine göre girecekti savaşa. Bu arada Suriye tanklarının bir kısmını Hatay'ın çevresine getirdi.
Ee, ben Hatay'ı ne yapacağım?
Bunu gören Türkiye ise
Sen madem Hatay'ı alacaksın da ne yapacağım peki Hatay'ı alıp?
tanklarını yolladı. Ve böylece Hatay sınırında Suriye ile bir tank savaşı başladı.
Bir şey de bu arada Fransa'daydı. Ne alaka zaten?
Devam ederken Türkiye Azerbaycan'a, kardeşim benim yanımda savaşta yer alır mısın?
Gala... Kardeş ne alaka?
Azerbaycan ise tereddütsüz bir şekilde bu teklifi anında kabul etti ve Nahçıvan'a uçaklarla asker gönderdi.
Kardeş.
Fakat bunu gören Ermenistan savaşa girmeye karar verip Suriye'nin yanında yer aldı. Artık resmen savaşta olan Ermeniler Nahçıvan sınırına asker gönderdi ve Nahçıvan'a saldırmaya başladı.
Ee.
Bunun üzerine burada çatışmalar kızıştı ki maalesef Azerbaycan artık Türkiye'ye asker yardımı yapamazdı. İki taraflı kara asker çatışmaları burada devam ederken Ermeniler Nahçıvan'ın sınır hattına elinde ne kadar tank varsa hepsini getirdi ve böylece güçlenen Ermenistan Nahçıvan'dan toprak almaya başladı.
Ee.
Belli bir süre geçtikten sonra Nahçıvan'ın tamamını ele geçiren Ermeniler bölgedeki bütün tanklarını Azerbaycan'ın sınır hattına gönderdi.
Ee, yapma. Yapma.
Azerbaycan ise sınır hattındaki tankları park edince elindeki bütün savaş uçaklarını kullanıp Ermeni sınırlarına yolladı.
Yaptığın şeyi yapma sakın. Oo.
Ardından ise Azerbaycan'ın savaş uçakları Ermeni tanklarının tamamını havada noktalamayı başardı.
İyi olmuş, canıma değsin. Canıma değsin.
Bunu gören Rusya Ermenistan'a S dört yüz hava savunma sistemleri gönderdi. Böylece Ermeni Ermeniler savaş tanklarına fakat Azerbaycan etmeyerek kendi tanklarını Ermeni depolayınca bu sefer Ermenistan'ı korku sardı.
Arkadaşlar sakın bana öyle cahilce davranmayın. Ya Rusya yeter. Ben Rus değilim de ama Rusya'nın da doğmadım. Türkiye'de doğdum, öylesine yaptım. Ama
Ermeniler Rusya'dan askeri yardım talebi isteyince Rusya olaya el atarak Azerbaycan'a savaş ilan etti.
ben mesela hiç sevmiyorum. Bilgisayarı biraz seviyorum da neyse çok sevmiyorum.
Bunun üzerine ise Rusya, Azerbaycan sınırındaki Dağıstan tarafına askerlerini ve tanklarını getirdi ve Azerbaycan'ı bombalamaya başladı.
Yapma. Ne yapsın?
Bu kez ise Azerbaycan zor durumda kalıp Türkiye'ye acil yardım talebi iletti. Türkiye ise hemen Ermeni sınırına uçaklarını getirip bombalamaya başladı.
İyi olur.
Fakat Ermenistan'da bulunan S dört yüzler Türkiye'nin uçaklarının hepsini düşürdü. Bunu görünce adeta sinir küpüne dönen Türkiye neredeyse ordusunun yarısını Ermenistan sınırlarına gönderdi. Türk ordusunda intikam ateşi yandığı için Ermenileri darmadağın edip toprak almaya başladı. Rusya ise o sırada Dağıstan'dan Azerbaycan'a giriş yaptı. Bunun üzerine Azerbaycan Türkiye'ye acil gelmesini söyledi. Türkiye de bu çağrıya uyup bütün Ermenistan'ı kısa bir sürede tamamen ele geçirmeyi başardı.
Canıma değsin.
Böylece Türk askerleri Azerbaycan'a girdi ve Dağıstan'daki Ruslarla savaşmaya başladı. Ruslar bölgeyi tanklarla bombaladığı için biraz güçlü görünse de Azerbaycan bütün tanklarını Dağıstan tarafına getirince güçler eşitlendi.
Oo.
Ardından Azerbaycan ordusu kendi askerlerini de Dağıstan'a getirince ve Türkiye'nin de desteğini alınca çatışmalar bölgede uzun bir süre boyunca sürecek olan bir savaşa başlattı.
Evet. Evet.
Hatay sınırındaki tank çatışmasının sonucu ise Suriye'nin tanklarının kazanmasıyla sonuçlandı ki bunun üzerine Suriye ordusu Hatay'a giriş yaptı. Türkiye ise hamle olarak Azerbaycan'daki askerlerini mecburi olarak geri çekip Hatay'a gönderdi.
At iki.
Fakat Türk askerleri gelene kadar Suriye Hatay'da ilerleyerek şehrin tamamını ele geçirmeyi başardı. Fakat Türk askerleri Hatay'a nihayet gelince çatışmalar çok şiddetli bir şekilde başladı.
Oo.
Suriye ordusu Türk askerlerinin geldiğini görünce Hatay'daki ordusunu ikiye bölüp bir kısmını Gaziantep sınırına gönderdi. Fakat Suriye Hatay'daki ordusunu ikiye böldüğü için burada güç kaybetti. Türkiye ise durumu fırsat bilip Hatay'da ilerlemeye başladı. Fakat Suriye'nin Antep sınırındaki ordusu ise burada güç kazanmaya başladı. Türkiye sınıra savaş uçaklarını getirip tekrardan bombalayınca Hatay'ı hızlı bir şekilde tekrar ele geçirmeyi başardı.
Hadi.
O sırada Suriye Kilis'e çıkartma yapıp işgal etmeyi başardı. Azerbaycan tarafında ise Türkiye'nin askerlerini mecburi olarak çekmesi yüzünden Azerbaycan'ın Ruslarla çatışması yenilgiyle sonuçlandı. Bunun üzerine ise Rusya Azerbaycan'ın dört şehrini resmen işgal etti. Fakat NATO Rusya'nın bu ilerleyişini görünce Azerbaycan'a üyesi olmamasına rağmen asker gönderdi.
Hadi. Tamam.
Azerbaycan NATO'nun desteğiyle hızlıca toparlanmaya başladı ve tüm Azeri ve NATO askerleri topluca Rus işgalindeki Dağıstan tarafına akın ederek savunma göstermeye başladı.
Evet. Hadi. Hadi.
Ruslar bir taktik planlayarak Moskova üzerinden Dağıstan'a ekstra asker takviyesi yaptı ve böylece burada iki tarafın da askerleri bir kara savaşı yapmaya başladı.
Hadi.
Rusya bölgeye savaş uçaklarını gönderdi ve Azerbaycan'ı havadan bombalamaya başladı. NATO da bunu görünce Azerbaycan'a savaş uçağı desteği verdi.
Hadi.
Böylece Rusya'nın ve Azerbaycan'ın savaş uçakları bir hava savaşı yaparken diğer yandan da büyük bir kara savaşı devam ediyordu.
Türkiye tarafına tekrar bakarsak Suriyeliler ordusunu Şanlıurfa'ya kaydırıp Urfa'dan da toprak almaya başladı. Türkiye ise milli mücadele emri verip halkının dörtte birini işgal edilen şehirlere yolladı. Bunun üzerine Türkiye çok güçlendiği için Suriye'nin işgali altındaki şehirleri hızlı bir şekilde yeniden ele geçirmeye başladı.
Evet.
Suriyeliler Türklerin bu gücüne karşı koyamayacaklarını sezdikleri için geri çekilmek zorunda kaldılar.
Tamam.
Çünkü İsrail
Ya hiç, hiç olmasın ya. Lütfen reklam olmasın lütfen ya.
koyamayacaklarını sezdikleri için geri çekilmek zorunda kaldılar.
Tamam.
Çünkü İsrail güneyde rahat durmayıp Suriye'ye saldırmaya başladı ve ardından da Golan Tepeleri üzerinden toprak almaya başladı. İsrail'in Suriye'ye saldırması resmi olarak Türkiye'nin yanında yer aldığı anlamına geliyordu.
Evet.
İsrail hızlı bir şekilde Suriye'nin başkenti Şam'a ulaştı ve başkenti işgal etmeyi başardı. Suriye'nin başkenti işgal edildiği için Suriye savaş kaybedeni olarak sayıldı ve Türkiye ise bütün halkıyla Kuzey Suriye'den süper hızla toprak almaya başladı.
Evet.
Türkiye kuzeyden toprak almaya devam ederken güneyden de İsrail hızlıca ilerlemeye başladı.
Evet.
Belli bir süre geçtikten sonra bir kısım toprağa kalan Suriye, Rusya'ya acil yardım talebi iletti. Rusya ise Karadeniz üzerinden savaş uçaklarını kaldırıp Türkiye'nin deniz sınırlarını bombalamaya başladı.
Sildim arkadaşlar.
Türkiye ise F on altı savaş
Arkadaşlar. Bu arada iyi geçindiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hepinize, hepinize teşekkür ederim. Bay bay.